Bırakın. Tam görevliye bırakın. Silah ruhsatı. Tüfek yani şey, av tüfeği olacak. Tamam.
Merhabalar.
Bir şey soracaktım. Başkan yine görüşmeye geliyor mu buraya?
Hı hı, çarşamba günleri geliyor. Yarın gelir.
Yarın.
Varsa şey yapayım. Mesela şey.
Ne yapalım biz de Allah aşkına uğraşıyoruz. Nereye gidiyorsun? Okula mı gidiyorsun?
Yo, arkadaşımla oturacağız.
Şeyde işlerden. Hani bizden mi benden memnun musun?
Ya memnunum, sıkıntı yok. Memnunum.
Yani var mı bir hatam veyahut istediğiniz bir şey?
Sıkıntı yok yani benim için. Yok, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim canım. Çok teşekkür ederim. Ondan açıldı. Ben bunun kaydını falan yaptım. Gençler gelsin. Orada hem spor yapsa hayırlı bir gençler olsun diye program yapıldı. Ondan sonra kayıtlarımızı yaptırdık. Niye gelmediniz?
Abla zamanımız yok ki.
Ben yurdun yemekhanesini işletiyordum. Orada kızlarımız bana seçim dönemi yaklaşınca abla ille seni muhtar seçelim. Sen bizimle çok ilgilendiğine göre mahallede de ilgilenirsin diye söylediler. Ben de böyle mantıken yattı. Dedim ki bir deneyeyim dedim. Arkadaş çevrem de çok istiyordu. Dediler işte böyle zaman zaman söylüyorlardı bana. Onlar onu söyleyince benim aklıma o geldi. Dedim neden olmasın? Yani mahalleye hakim bir kişiyim. Hem de çok tanınıyorum. Dedim olalım. Kısmetmiş oldu. Zor bir mahallemiz var bizim gerçekten. Şöyle ki mahalle büyük olduğu için herkese tek tek ulaşmam gerekiyor. Tek tek de ulaşıyorum. Arayanların, kişilerin de tek tek cevabını veriyorum. Yani hani bana dönmedim, dönemedim diyen mutlaka dönerim. Beni arayanlara işte yarım saat arayla, 5 dakika arayla mutlaka dönerim. Çünkü bunu sorumluluk sahibi olarak görüyorum kendimde. Ama bu ilk dönemde de söylediler zaten bana. Biz ne yaptıysak, ne ettiysek her seferinde bize döndün, yardımcı oldun. Biz senden memnunuz gerçekten. Yani biz senden memnunuz. Yani tekrar aday mısın Hacer Hanım? Aday değilsen de aday olmanı istiyoruz dediler. Ben de dedim ki demek ki ben mahalleye faydalı biriyim. Tekrardan da olayım dedim. Tekrar oldum. Büyük bir oy farkıyla da aldım. Buradan da mahalleme teşekkür ediyorum. Yani demek ki gerçeği görmüşler.
Kaç aday vardı en son seçimde?
21 aday vardı. 21 adayın iki katını katladım. Hepsinin aldığı oyu aldım. Buranın hizmeti gayet güzel oluyor. Bazı tabii ki sorunlarımız oluyor da mahalle büyük olduğu için aksatılan da oluyor ama geneli yapılıyor yani. Şu anki hedefim kadın kültür merkezi, bayanlara yürüyüş, bayanlara spor merkezi. Onlar düşünülüyor. Hatta şu anda Vali Bey'imizin yaptığı Erva Spor Okulumuz var. Oraya bayanlara da çocuklar var ama bayanlara da hizmet almak istiyoruz. Kendisini de söyledim. Kendisi de kabul etti. Allah razı olsun. Bu tür şeyler, tasarruf tedbirleri olduğu için bunları yapabiliyoruz. Daha ileriki dönemlerde bakacağız. Biz kadınlar olarak güçlüyüz. Hep birlikte bir ailenin içindeyiz. Bizim için önemli olan aile. Ailede temel olursa, güzel olursa her şey güzel oluyor. Temelimiz güzel olduğu zaman bu da tabii eşlerimize de yansıyor. Devletimize, milletimize de yansıyor. Her şey kadından bitiyor. Kadın güzel yetiştirirse her şey güzel oluyor.